Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Yemin dizisinin güzel çifti, izleyicilerimiz tarafından severek beğenilerek izlediğimiz çiftimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkının en güzel karelerini sizler için sunuyoruz. Umarım aşıklarımızın güzel paylaşımlarını siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.